Merhaba, hoş geldiniz. Evet, değerli basın mensupları ve bizleri ekranları karşısında izleyen sevgili yurttaşlarımız, kritik seçime iki gün kala Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı olarak bir basın açıklaması gerçekleştiriyoruz. Hep söylediğimiz bir şey var. Her seçimde denilir ki bu seçim çok kritik. Ama <laughs> gerçekten bu seçim için en çok kullanılan ifadeyi ben de burada yineleyeyim. Köprüden önceki son çıkıştayız. Gerçekten de son derece kritik bir seçim ve gene çokça yinelediğimiz bir ifadeyi de tekrarlamak isterim. Bu seçim aslında bir referandum niteliğinde, yani bir rejim oylanacak. Biz tek adamla mı devam edeceğiz yoksa güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye mi geçeceğiz? Kadın düşmanı politikalar üretenlerden yana mı olacağız yoksa eşitliği, özgürlüğü, kadını hayatın her alanına katmayı düşünenler tarafında mı olacağız? Üstünlerin hukukunu kurmaya çalışanlardan yana mı olacağız yoksa hukukun üstünlüğünü savunanlardan yana mı olacağız? Liste çok uzun ama kısacası bu bir rejim referandumudur. Onun için son derece bir kritik seçimin eşiğinde, arifesinde bu basın açıklamasını yaparak hem kararsızları sandığa taşımak hem de sandığa gidecek olan değerli yurttaşlarımızın da sandıklara sahip çıkma noktasındaki kararlılığını arttırmak istedik. Ve bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz sandık güvenliği konusunda üzerimize düşen her türlü tedbiri aldık, alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Ama bu konuda yurttaşlarımızın da sandığa sahip çıkmalarının en temel hakları olduğunu bir kez daha hatırlatmak isteriz. Evet, yirmi sekiz Mayıs'ta çok önemli bir seçim gerçekleştirecek dedik. Bu seçimin biz kadınlar açısından, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin, toplumun, dünyanın yarısını oluşturan kadınlar açısından ne anlama geldiğini biraz daha net olarak konuşacağız sizlerle. Çünkü kadınlar için ölümle yaşam arasındaki bir ince çizgideyiz. Esaretle özgürlük arasında karar verme noktasındayız. İşte özellikle bugün hem tüm kız kardeşlerimize hem de eşitlikçi erkeklere dönük olarak da bazı çağrılarımız ve bazı hatırlatmalarımız olacak.
Herkes şunu çok net görüyor, biliyor. Hatta Cumhur İttifakı'nın içerisindeki kız kardeşlerimiz ve eşitlikçi erkekler bile çok farkında ki şu anda ittifak içerisinde ne yazık ki kadın düşmanı politikaları yaygınlaştırmak isteyen anlayışta bazı milletvekilleri var. Yani Cumhur İttifakı aslında bir nevi kadın düşmanı koalisyonu haline dönüşmüş durumda ve öyle ki daha bazı milletvekilleri yemin edip mazbatasını bile almadan açıkça bu konudaki görüşlerini ve nasıl bir Türkiye dizayn etme çabası içerisinde olduklarını söylemeye ve verdikleri beyanlarla da zihin haritalarını yansıtmaya başladılar. Şu anda biliyorsunuz mecliste kadın düşmanı politikalar üreten, kadınların kazanılmış haklarını gasp etmek isteyen Yeniden Refah Partisi var. Şu anda mecliste Hizbullah terör örgütünün uzantısı olan Hüdapar var. Şu anda mecliste Türk bayrağına ve anayasamızın değiştirilemez ilk dört maddesine bile göz diktiğini açıklamakta herhangi bir beis görmeyen hainler var. İşte o yüzden hepimiz bu gerçekliğin farkında olmalı ve bu sorumluluk duygusuyla bu seçimlerin önemini fark edip değiştirici, dönüştürücü gücümüzü sandığa yansıtmalıyız. Evet, ben şimdi size mecliste temsil hakkı kazanan bu zihniyetin ne gibi politikalarla Türkiye'yi inşa etmeyi hedeflediğini biraz daha açıkça, biraz daha detaylı olarak aktarmak isterim. Az önce söylediğim gibi Hizbullah terör örgütünün siyasi uzantısı olan Hüdapar'ın mecliste olduğu bir gerçek. Peki Hüdapar neleri ifade ediyor, ne yapmak istiyor? Bir kere Hüdapar demokrasiye savaş açmış olan bir partidir. Cumhuriyete savaş açarak parlamenter sistemi eleştiren ve kendi o e, zihin haritalarıyla yeni bir anayasa yazmak istediklerini ifade eden bir siyasi partidir. Buradan onlara şunu açıkça hatırlatalım. Evet, on üçüncü Cumhurbaşkanımız olacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde mecliste yeni bir anayasa yazılacak. Bu doğrudur, gerçektir. Ancak bu anayasa güçlendirilmiş parlamenter sistemi ve demokratik, laik, sosyal hukuk devletini önceleyen, bunu merkeze alan bir anlayış içerisinde olacaktır. Dolayısıyla katılımcı demokrasiyi hedef tahtasına koymaya çalışan Hüdapar hiç boş yere yeni bir anayasa yazmaktan bahsetmesin.
Başka ne yapmak istiyor? Karma eğitimi e, ortadan kaldırmaya çalıştığını ifade ediyor. Kadınları ikinci sınıf vatandaş olarak gören Hüdapar, şimdi de çocuklarımızın en temel hakkı olan eğitim hakkına göz dikmiş. Zaten A K P iktidarı döneminde özellikle dört artı dört artı dört yasası ile birlikte kız çocuklarımızın okullaştırma oranının ne kadar düştüğünü her fırsatta anlatmıştık. Gene yedi bakan değiştiren A K P döneminde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapboz tahtasına dönüştüğünü her fırsatta gene burada ifade etmiştik. Her beş çocuğumuzdan birisinin erken yaşta ve zorla evlendirildiği Türkiye'de dört artı dört artı dört sisteminden sonra erken yaşta ve zorla evliliklerin arttığı da bir gerçek. Şimdi Hüdapar kalkmış, biz kadın erkek kız çocuklarımızı ayıracağız, ayrı eğitim görmelerini sağlayacağız diyor. Buna asla ve asla izin vermeyeceğiz. Ama bu kızlı erkekli tartışmasının A K P döneminde başladığını da buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz. Örneğin Trabzon İl Milli Eğitim Müdürü kızlı erkekli merdivenlerden çıkıyorlar demişti. Gene Samsun müftüsü kızlı erkekli horon oynuyorlar demişti. Sonra gördük ki Türkiye'nin bazı yerlerinde asansörler bile kadın asansörü, erkek asansörü diye ayrılmaya başlanmış. Dolayısıyla A K P döneminde bu kızlı erkekli ayrımının e, çoktan zaten yapılmaya başladığını biliyoruz. Ama buradan tekrar onlara eğitimin anayasal bir hak olduğunu, hiç kimsenin ama hiç kimsenin çocuklarımızın eğitim hakkını gasp edemeyeceğini bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Geleceğimiz olan çocuklarımıza sahip çıkacağız, onların tüm haklarını korumaya devam edeceğiz ve çocukların erken yaştan itibaren kızlı erkekli sosyalleşerek sağlıklı bir toplum yapısının oluşmasının önündeki tüm engelleri de ortadan kaldıracağız. Çünkü biliyoruz ki eşitlik duygusu çocuk yaşlardan itibaren içselleştirilen, hatta ve hatta alınan eğitimlerle birlikte de daha kökleştiren bir anlayıştır. İşte o yüzden tıpkı mütabakat metnimizde de belirttiğimiz gibi çocuklarımızın eşitlik konusunda da eğitim almasını, insan hakları, kadın hakları konusunda da ilkokul çağından itibaren eğitim almasını teminat altına alacağız. Hüdapar başka ne diyor? Kadınların çalışma hakkını da e, gasp etmek istiyor, ona da göz dikmiş. Neymiş efendim? Kadınlar fıtratına uygun işlerde çalışabilirmiş. Şimdi Hüdapar'ın bu yaklaşımından neyi anlamamız gerekir? Anlaşılan kadınlar sadece ebelik yapacak, hemşirelik yapacak, sadece kadın hastalara bakan kadın hekimler olacak, kreş öğretmenliği olacak. Kısacası son derece kısıtlı bir alanda istihdamın içerisinde yer alacak. E peki bugün zaten kadınlar istihdamın dışına itilmiş durumda.
Çalışabilir nüfustaki her üç kadından birisi işsiz, çalışma hayatının dışına itilmiş durumda. Zaten eşit işe eşit ücret almıyorlar. Her on kadından dördü kayıt dışı çalıştırılıyor. Kadınların iş güvenliği ve iş güvencesi yok. Ve böyle bir tabloda bunlar kalkmışlar meslekleri de cinsiyet kalıpları içerisinde ayrıştırmaya çalışıyorlar. Buradan onlara da bir kez daha hadi oradan diyoruz. Biz kadınlar her işi yapabiliriz. Her meslek hem kadınlar hem erkekler içindir. Buradaki ayrımcılığı da sonuna kadar reddediyoruz. Başka ne yapmak istiyor Hüdapar? altı bin iki yüz seksen dört nolu Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesi Yasasını da budamak istiyor. Hatırlayın, İstanbul Sözleşmesi'ni feshettiğinde Erdoğan altı bin iki yüz seksen dört nolu yasayı teminat olarak göstermişti. Kendi cep, e, safında yer alan kadınlara, A K P'li kadınlara duydukları tedirginliği görünce merak etmeyin altı bin iki yüz seksen dört yürürlükte, bu sizin en büyük güvenceniz demişti. Şimdi kalkmışlar bu yasayı budamak istiyorlar ve gerekçe olarak da bu yasanın, e, masumiyet karinesine aykırı olduğunu iddia ediyorlar. Bugün Türkiye'de her gün en az iki kız kardeş, kardeşimiz yaşamdan koparılırken ve kadına yönelik şiddet artarken biz asla ve asla bu yasanın budanmasına da kaldırılmasına da izin vermeyeceğiz. A K P'nin Kütahya, yeni seçilen Kütahya milletvekili de kalkmış, kadının beyanı esastır ilkesini tekrar konuşmamız gerekir diyor. Buradan ona da bir açıklık getirelim isterseniz. Yani ne anlama geliyor bu kadının beyanı esastır ilkesi? Öncelikle bütün yasal düzenlemelerin önceliği suçu önlemektir. Eğer suçu önleyemiyorsa o takdirde mağduru korumak ve caydırıcı tedbirler almak, cezalandırmaktır. Çünkü suç işlendikten sonra elbette cezalandırmak önemli ama örneğin bir katil seni öldüreceğim dedi, dedikten sonra bir kadını öldürdüğünde o katili cezalandırsanız bile ölen öldüğüyle kalmıştır, üzülen üzüldüğüyle kalmıştır, giden gittiğiyle kalmıştır. Dolayısıyla burada öncelik suçu önlemektir. Dolayısıyla ko- koruyucu tedbirler almak, yani uzaklaştırma kararının mağdurun beyanı üzerine verilmesi çok kritik bir maddedir. Kaldı ki burada mağdur ifadesi erkekleri de içermektedir. Ama Türkiye'de şiddet gören hemen hemen, e, tüm kesim kadınlar ve çocuklar olduğu için mağdur denildiğinde herkesin aklına doğal olarak kadınlar ve çocuklar gelmektedir. Ama eğer bir erkek şiddet görüyorsa onun beyanı üzerine de uzaklaştırma kararı verilebilir ve bunun örnekleri de zaten çokça vardır. Dolayısıyla mağdur bir erkek de olabilir. Şimdi bir de bazıları E, diyor ki ama ya e, beyan yalansa? Şimdi öncelikle şunu hatırlatmak gerekir. Bir çocuğun, istismara uğrayan bir çocuğun ya da şiddet gören bir kadının bunu ifşa etmesi özellikle içinde bulunduğumuz Türkiye'de son derece zordur. Çünkü zaten baskı altındadır. Dolayısıyla ifşa süreci için çocuğun ve kadının cesaretlendirilmesi gerekmektedir. İşte bu ilke aslında şiddete uğrayan mağdurun cesaretlendirilmesini hedef almaktadır, bunu sağlamaktadır, bunu amaçlamaktadır. Ve özellikle de ensest vakalarında hayat kurtarıcı olan bir maddedir bu. Kaldı ki mağdurun beyanı körü körüne kabul edilmiyor. Sonrasında bir soruşturma, kovuşturma süreci oluyor biliyorsunuz. Ve bu süreç içerisinde yargılama sırasında e, mağdurun beyanının hayatın olağan akışına uygun olup olmadığı, istikrarlı ve tutarlı olup olmadığı, zaman ve mekan e, açısından söylenenlerin doğruluğunun teyidi gibi bir takım unsurlar devreye giriyor. Adli tıp raporları devreye giriyor. Gene e, tanıkların raporları, tanıkların ifadeleri devreye giriyor. Mağdurla fail arasında menfaate dayalı bir bağ var mı? Bu gene e, bir husumet olmaması konusuna özen gösteriliyor. Dolayısıyla bu konuda asla ve asla masumiyet karinesine aykırı bir e, madde değildir. Bunu buradan bir kez daha bu anlamayan küçük beyinli vatandaşlara hatırlatalım. Bir başka unsur da e, Hüdapar'ın kadınların yoksulluk nafakasına göz dikmesiyle ilgili. Yani özellikle şiddet mağduru olup da boşanma kararı alan kadınların önünü kesmek ve kadınları bu şiddet sarmalının içerisine hapsetmek istiyorlar. Şiddet mi görüyorsun? Olsun, kol kırılır, yen içinde kalır, sen gene de sus ve bu yaşantıya devam et diyorlar. O, ayrıca bir de bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Sanki bu yoksulluk nafakası hayat boyu her koşulda sürüyormuş gibi. Hayır, kadın işe girdiğinde, kadın evlendiğinde, vefat durumunda birçok unsur yan yana geldiğinde e, zaten başlı başına yoksulluk nafakasının ortadan kaldırılması için e, birçok dayanak var. Dolayısıyla biz yürütülen bu kara propagandaya rağmen nafaka hakkımıza da sonuna kadar sahip çıkmaya devam edeceğiz, devam ediyoruz. Ve tabii bir de akıllara ziyan bir ifade var ki Hüdapar'ın programına girmiş olan, bunu buradan utançla bir kez daha onların suratına çarpmak istiyoruz. Neymiş efendim? Yalnız kadınlar sahiplendirilecekmiş. Ya biz bir sosyal devlette yaşıyoruz. Bu konu çok tepki çekince Hüdapar yetkilileri zorda kalan kadınları kastettik dediler. Sosyal devlet zorda olan vatandaşını sahiplendirmez.
Sosyal devlet zorda olan vatandaşına destek sunar. Ona destek olur. Dizleri üzerine çökmüş olan vatandaşı yeniden ayağa kaldırır. Biz kadınlar kedi miyiz, köpek miyiz ki sahiplendirilelim? Biz bir eşya mıyız ki sahiplendirelim? Buradan bir kez daha onlara da yuh olsun diyoruz. Ve bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. Şimdi Hüdapar'ın bu söylemleri yetmiyormuş gibi bir de Cumhur İttifakı'na kadınların kazanılmış her türlü hakkını gasp etmeyi e, hedef olarak hedef tahtasına koymuş olan Yeniden Refah Partisi katıldı. Yeniden Refah Partisi ki seçim çalışmaları esnasında bile zaten karanlık yüzünü ifşa etti. Örneğin Aydın'da milletvekili adayı olan bir kadın arkadaşın e, milletvekilleriyle, diğer milletvekilleriyle yan yana oturmasına izin verilmedi. Neymiş? Kadınla erkek bir arada fotoğraf çektiremezmiş, yan yana fotoğraf çektiremezmiş. Neymiş? Kadınla erkek yan yana oturamazmış. Ve bu milletvekili adayı olan kız kardeşimizin önce yerini değiştirdiler. Yetmedi, sandalyesini bir metre öteye aldılar. Düşünebiliyor musunuz? Sandalyesini uzaklaştırdılar. Sanki bir bulaşıcı hastalık taşıyormuş gibi. Yani kadınları ötekileştirmeye çalışan bu zihniyetin biz hedeflerine ulaşmasını asla ve asla izin vermeyeceğiz. Burada karşılarında bir kez daha dimdik durduğumuzu, örgütlü gücümüzle bunun karşısında bir duvar olacağımızı ifade etmek isterim. Gene aynı şekilde gerici anlayışını gözler önüne serdi ve ne yaptı? Düzce'de seçim aracının üzerinde üç milletvekili adayının fotoğrafı yer alacakken kadın milletvekili adayını silüet olarak, gölge olarak koydu. Yani Duygu Asena'ya buradan e, selamlarımızı yollayalım. Kadının adı yok demişti sevgili Duygu Asena. Burada kadının adı var ama görüntüsü yok. Sadece fotoğrafının silüeti yer alabiliyor. Çünkü bir milletvekili adayının fotoğrafına dahi e, ne yazık ki tahammül edemiyorlar. Ama onlar her ne kadar buna tahammül edemeseler de biz kadınlar her yerde vardık, varız ve var olacağız. Onlara inat karar mekanizmalarındaki gücümüzü de arttıracağız. Bir başka konu ise medeni kanunla ilgili. Medeni kanun da tehdit altında. Hemen bir örnek vereyim. Gene Yeniden Refah Partisi'nin Konya'dan seçilen milletvekili Ali Yüksel verdiği bir röportajda üç eşli olduğunu ve dördüncü eşe de itiraz etmeyeceğini açıkça beyan ediyor. Çok eşliliği özendirmeye çalışılıyor, çalışıyor ama biz medeni kanundan da eşit yurttaşlık haklarımızdan da asla ve asla vazgeçmiyoruz.
Evet, değerli basın mensupları, az önce söyledim, daha mazbatalarını bile almadan nasıl bir Türkiye dizayn etmek istediklerini açıkça ortaya koydular. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz arasında ilk seçimde mutlaka kazanacağımız inancımız bizlerin de çok kuvvetliydi. Ama gördük ki her türlü kamusal güce rağmen, her türlü iktidarın adeta propaganda makinesine dönüşmüş olan medya organlarına rağmen, her türlü baskıya, iftiraya, montaja, dublaja rağmen adam birinci turda kazanamadı. Ama neden birinci turda kazanmadık deyip bundan dolayı bizim tarafta, yani Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermiş olan ve şu an biraz kendini umutsuz hisseden yurttaşlarımız olabilir. Ya da küskün yurttaşlarımız olabilir, kendini bezgin hissedenler olabilir. Çağrımız onlaradır. Ne demişti Atatürk? Umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Bizim hiçbirimizin umutsuz olma lüksü yok değerli arkadaşlar. O yüzden neyle karşı karşıya olduğumuzu buradan bir kez daha hatırlatmak istedik ve seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede yaptığımız bu eş zamanlı basın açıklamasıyla herkesi bir kez daha sandığa davet ediyoruz. Evet, bizim bugünümüz de yarınımız da tehdit altındadır. Hayatlarımız, haklarımız, hayallerimiz pranga vurulmaya çalışılmaktadır. Eve mahkum edilmeye çalışıldığımız, eğitim hayatının dışına itilmeye çalıştığımız, çalışıldığımız, istihdamda kısıtlamayla karşı karşıya olduğumuz, toplumsal yaşamdan koparılmaya çalışıldığımız bu dönemde bizler dayatılan bu hayatı reddediyoruz ve tüm gücün bizim elimizde olduğunu biliyoruz. İnanırsak başarırız diyoruz. Çünkü inanmak başarmanın yarısıdır. Atatürk Türkiye'sinde göklere yükselmesini hak ettiğini konuştuğumuz kadınlar bugün sahiplendirilmek isteniyor. bin dokuz yüz yirmili yıllarda pilot olan, hakim olan, avukat olan, akademisyen olan, sanatçı olan, kısacası hayatın her alanında olan kadınlar bugün belirli meslek grupları içerisine hapsedilmeye çalışılıyor. yirmi birinci yüzyılda tekrar yüz yıl öncesinin bile gerisine götürülmeye çalışıldığımız bir dönemden geçiyoruz. Taliban'la ters düşen yanımız yok diyen Erdoğan, yanına aldığı müttefikleriyle birlikte kadınların ve çocukların eşit yurttaşlık hakkını her geçen gün gasp edecek yeni mecliste, öyle görünüyor. İşte bu gidişe dur demek için yirmi sekiz Mayıs önemli bir tarih. yirmi sekiz Mayıs seçiminde Yürütmeyi Millet İttifakı'na vererek ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yaparak hem bir denge denetim mekanizması kurmuş olur hem de yasamayla yürütme arasında dengeli bir yapılanmayla e, hayata geçirmek istedikleri bu insanlık dışı, insan haklarına asla ve asla uymayacak yasal yaptırımları çok daha net önleyebiliriz. Bizim İran'a, Afganistan'a dönüştürmemizi isteyenlere cevabımızı yirmi sekiz Mayıs'ta verebiliriz. Bakın, eşitsizlik öylesine derinleşti ki bizlerin hak, hukuk, adalet mücadelesinde en üst düzeyde dayanmamız gereken, yaslanmamız gereken Anayasa Mahkemesi üyesi ne dedi? Kadın erkek eşitliği modern hurafedir dedi. Yani düşünün, Anayasa Mahkemesi'nde kadın erkek eşitliğine inanmayan, bunun hurafe olduğunu söyleyen bir zihniyet var. Yıllardır uğradığımız hakaretlerin haddi hesabı yok. Ne zaman hakkımızı arasak sürtük diye nitelendiriliyoruz. Mutlu olup kahkaha atsak iffetsiz oluyoruz. Hamile olunca sokağa çıkmak yasaklanmaya çalışılıyor. Sokağa çıkmaması gerektiği söyleniyor hamile kadınların. İşsizliğin sebebi gene kadınlar oluyor. Kadınlar iş aramaya kalktığında dönüp bir bakan ne oldu evdeki işler yetmedi deyip, yetmedi mi deyip kahkaha atabiliyor. Bir kadın katledilse cinayetin ardından neredeymiş, ne giymiş, o saatte orada ne işi varmış, kırmızı ruj sürmüş mü gibi sorular sorularak adeta katledilen kadını öldürülmeyi hak ettiğini düşündürecek bir takım konular gündeme getirilmeye çalışılıyor. İşte kurdukları sistem bu. Kurdukları hukuk sisteminde katiller ceza indirimleriyle ödüllendiriliyor, sırtları sıvazlanıyor. Ülkemizde artık kadınlar ve çocuklar kendini asla ve asla güvende hissetmiyorlar. Nasıl güvende hissetsinler ki? Düşünsenize, Afganistan'dan, Pakistan'dan Türkiye'ye gelecek olan erkeklerin en yaygın olan arama motoru olan Google'da Türk çocukları, Türk kızları, Türk erkek, çocuk erkekleri gibi aramalar yaptığını görüyoruz. Türk kadınları diye aramalar yaptığını ne yazık ki basın kanalıyla öğreniyoruz. Sözün kısası, sandığa gitmek, oy kullanmak zorundayız. Öyle sadece oyumuzu kullanıp da dönmekle de kalmamalıyız. Cumhuriyet Halk Partisi ilçelerine uğrayarak müşahit kartı almalı ve her sandıkta en az üç kadın müşahit hedefimize de e, buradan e, destek sunmalıyız.
Bizler Millet İttifakı olarak dediğim gibi sandık güvenliği konusunda tüm tedbirlerimizi aldık. Buradan e, bu konudaki çağrımıza ses veren, e, müşahit olan herkese de teşekkür etmek istiyorum ve eminim ki yirmi sekiz Mayıs tarihinde herkes e, görevinin başında olacak ve sonuna kadar sandıklara sahip çıkacak. Bize reva görülen cehennemin içine hapsolmamamız için yirmi sekiz Mayıs önemli bir fırsat. İşte bu noktada tüm kadın hareketiyle birlikte mücadeleyi büyütüyoruz, örgütlüyoruz, yaygınlaştırıyoruz. Biliyoruz ki örgütlü gücümüz karşısında hiç kimse ama hiç kimse duramaz. İşte o nedenle sizlerle şunu paylaşmak isterim. Bugün saat on birden itibaren üç yüzü aşkın Kadın Derneği'nin üyesi olduğu Eşik platformuyla birlikte bir kampanyayı hayata geçirdik. on bir on üç arasında ve akşam yirmi bir yirmi iki arasında e, tüm herkesi, tüm eşitlikçi erkekleri, kadınları bu kampanyaya destek olmaya çağırıyoruz. Ve bu kampanyayla üç etiketi paylaşmak istiyoruz. Türkiye için karar ver, oy ver ve geleceğine sahip çık. Bizi izleyen tüm izleyicilerimizin de sadece bu etiketi paylaşması, Türkiye için karar ver, oy ver, geleceğine sahip çık diyerek paylaşımda bulunması gücümüze güç katacaktır. Şimdiden destek olacak herkese de teşekkür etmek istiyoruz. Evet, kadınların yaşam hakkı için, medeni kanuna sahip çıkabilmek için, çocuklarımızın istismara uğramaması için, kadınların karar mekanizmalarında güçlü bir şekilde yer alması, eşit temsil edilmesi için, kadınların katledilmemesi, şiddet görmemesi için, altı bin iki yüz sayılı kanun e, yürürlükten kalkmaması için ve gençlerin aydınlık yarınlara sahip olabilmesi için karar ver, oy ver, geleceğine sahip çık diyoruz. Haklarımıza, hukukumuza, adalete sahip çıkmak için, demokrasimiz için, cumhuriyet değerlerimizi korumak için, Atatürk ilke ve değerlerine sahip çıkmak için karar ver, oy ver, geleceğine sahip çık diyoruz. Haydi herkes sandığa diyoruz. Haklarımıza, hayatlarımıza, hayallerimize sahip çıkalım. Nilelerim, ninelerimizden devraldığımız mirası kızlarımıza bırakalım. Asla ve asla bizi yüz yıl geriye götürmek isteyenlere geçit vermeyelim. Ve tekrar söylüyorum, inanırsak kazanırız. Bizler inanıyoruz. İşte o yüzden de biliyoruz ki kazanacağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.